Kıymetli milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız buradalar. Ula Belediye Başkanım, yine <clears throat> kıymetli burada Ulalı kardeşlerimiz buradalar. Muğlalı kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sizlere liderimiz, Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını, sevgilerini, hürmetlerini getirdim. Ve yine bugün bu vesileyle Ula'mıza çok büyük hizmetleri olmuş, Akkaya'mıza çok büyük hizmetleri olmuş İsmail Akkaya Başkanımı da rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Allah rahmet eylesin. Ula'mızın, Akkaya'mızın başı sağ olsun. İnşallah biz İsmail Başkanımızın hayallerini burada bir bir gerçeğe dönüştüreceğiz. Belediye başkanımla, teşkilatımızla, milletvekillerimizle ve Ulalı kardeşlerimizle Ula'mızı daha yüksek noktaya taşıyacak hizmetleri hep birlikte yapacağız. Bugün mavi koyları, yeşil dağlarıyla, eşsiz doğası ve tarihiyle dünyanın en güzel yerlerinden bir tanesindeyiz. Cennet vatanımızın cennet köşesinde Muğla'mızdayız. Bir mübarek Ramazan sofrasında siz değerli Ulalı kardeşlerimizle beraberiz ve hepiniz soframızda bu gönül sofrasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Muğla'da olmak, o dev alevler arasında birbirine sarılmış kardeşler olarak yeniden buluşmak bizlere apayrı bir duygu veriyor. O günlerde yangının külleri arasındaydık. Yüzümüze yangının hisleri ve korkusu sinmişti. Bugün hamdolsun artık Muğla'mızın yaralarını sarıyoruz. Ve bugün geldiğimiz andan itibaren de kardeşlerimizle bir araya geldik ve burada gerek Köyceğiz'de, gerek Marmaris'te, gerek Ula'da, gerek Muğla'mızın tüm ilçelerinde kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın sorunları, problemlerini dinleme, yine onlara söz verdiğimiz işleri de yerinde görme fırsatına eriştik. Acıyı, mutluluğu paylaşan kardeşler olarak bugün de birbirimize sımsıkı sarılıyoruz. Sizlerle birlikte olmaktan, yeniden kucaklaşmaktan dolayı çok mutluyuz. Allah hepinizden razı olsun. Kıymetli kardeşlerim, maalesef geçtiğimiz yaz ülkemizde çok farklı felaketlerle, afetlerle karşı karşıya kaldık. Muğla'da, Antalya'da orman yangınlarımız, ormanlarımız, ciğerlerimiz yandı, içimiz yandı. Kara dumanlar mavi göğü esir almış, tüm canlıları bitap bırakmıştı ve Muğlalı kardeşlerimizin yürekleri adeta yangın yeri olmuştu. Millet olarak, millet olma şuuruyla her zaman olduğu gibi yine Muğlalı kardeşlerimizi alev perdelerini sardığı o günlerde yalnız bırakmadık. Yangın esnasında Muğla'ya akın eden tüm bakanlıklarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, AFAD'ımız ve vatandaşlarımızla birlikte canla başla seferber olduk. Yangına körükle gidenlerin, kara propaganda yapanların aksine bizler durmaksızın yangının üzerine yürüdük. Elazığ'da, Malatya'da, İzmir'de, Kastamonu'da, Rize'de, Giresun'da, Artvin'de deprem ve sellerde olduğu gibi Muğla'da, Muğla'da yine Antalya'da yangınlarda da afetzede kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın tüm ihtiyaçlarını ivedi bir şekilde karşıladık. Ateş düştüğü yeri yakar demedik. Yüreği saran bu kora su serpecek çalışmaların, projelerin hazırlığına hızlıca koyulduk. Evi, yuvası yanan kardeşlerimizi daha güzel evlerini yapacağımızın sözlerini verdik ve sözümüzü hamdolsun tuttuk. Milletimizin üzüntüsünden yine fitne üretenlerin Help Türkiye diye yine garabetine, bu garabete imza atanların aksine milletimizin her zaman yanında durduk. Durmaya devam edeceğiz ve yavrularımıza hizmet etmeye inşallah devam edeceğiz. Bugün hamdolsun yangının izlerini silmek için Bodrum, Kavaklıdere, Köyceğiz, Marmaris, Milas ve Seydikemer ilçelerinde ve mahallelerinde toplamda iki yüz kırk bağımsız bölümün yapımına süratle devam ediyoruz. Ve tüm konutları söz verdiğimiz üzere bir yıldan daha kısa sürede vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Ben şimdiden teslim ettiğimiz ve edeceğimiz konutlarımız, ahırlarımız, depolarımız şimdiden tüm kardeşlerimize, vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Değerli kardeşlerim, ülkemizin eşsiz köşesi Muğla, hamdolsun Milli Kalkınma Seferberliğimizin itici gücü, dinamosu, tarım, turizm, arıcılık, ormancılık faaliyetlerindeki etkin konumuyla şehrimiz, şehirlerimiz arasında yine yeşil kalkınmanın en önemli temsilcisi olacaktır. En önemli şehirlerinden bir tanesi olacaktır. Şehrimizin ihtiyaçları doğrultusunda projeler üretiyor. Birçok alanda da yeni yatırımlara imza atıyoruz. Şehrimizde bugüne kadar TOKİ eliyle toplam değeri dört nokta iki milyar lira olan üç bin üç yüz elli beş konut ile yine bu konutların ihtiyacı, vatandaşlarımızın ihtiyacı olan sosyal donatıların inşasını tamamladık. Yine bugün üç yüz on yedi milyon liralık yüz on konutumuz yine deposuyla, ahırı, ahırıyla, Devlet Su İşleri Sulama Projesi'yle Tapu ve Kadastro Hizmet Binası'nın yapımına da devam ediyoruz. Vatandaşlarımız evsiz kalmasın. Alt gelir grubu, orta gelir grubu, şehit ailelerimiz, gazilerimiz evsiz kalmasın anlayışıyla sosyal konut projeleri yapıyoruz. yüz elli bin sosyal konut projemizde Kavaklıdere'ye, Fethiye'ye, Köyceğiz'e ve Merkez Milas ve Seydikemer'e tam bin dokuz yüz seksen konut üretiyoruz. Yine kentsel dönüşüm projemiz kapsamında Menteşe ilçemizde az önce sanayi sitemizin başkanı da geldiler. Menteşe ilçesinde Ata Küçük Sanayi sitesinde şehrin dışına taşıyoruz ve Muğlalı esnaf kardeşlerimiz için bir milyon metrekare büyüklüğündeki alanda toplamda TOKİ Başkanlığımız eliyle bin beş yüz elli yeni dükkanı yapıyoruz. Yeni sanayi sitemizin içerisinde de okullarıyla, sokaklarındaki yürüyüş yollarıyla, bisiklet yollarıyla, restoranlarıyla, spor alanlarıyla her türlü imkan yer alacak ve Muğla'da toplam büyüklüğü, bunun dışında da kıymetli kardeşlerim, toplam büyüklüğü dokuz yüz otuz beş bin metrekare olan beş tane Millet Bahçesi projesini yürütüyoruz. Yatağan'da çalışmalarımız devam ediyor. Seydikemer, Dalaman, Akkaya ve Köyceğiz Millet Bahçelerimizde de çok yakında inşallah çalışmalarımıza başlayacağız ve inşallah iki bin yirmi üç yılında vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Tabii Ula için de, Ulalı kardeşlerimiz için de gerek sosyal konut, gerek vatandaşlarımızın talepleri noktasında altyapı, sokak sağlıklaştırma, Millet Bahçesi projelerini bugün burada vatandaşlarımızla, belediyemizle, teşkilatımızla birlikte inşallah istişare edeceğiz ve Ula'mızın bu güzelliğine daha da güzellik katacak adımlarımızı atıyor olacağız. Tüm projelerimiz Muğlalı kardeşlerimize, milletimize, Ula'mıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Değerli kardeşlerim, biz sahada bu projeleri yaparken, afet alanından afet alanına koşarken ve genel müdürlüklerimizle, İller Bankamızla ve özellikle de TOKİ'mizle milletimizin yaralarını bir an evvel sarmanın derdine düşerken, yedi gün yirmi dört saat çalışırken ve vatandaşlarımıza o verdiğimiz sözleri tutmak için gece gündüz hizmet aşkıyla bu projeleri üretirken, yeni yuva yaparken birileri de bu memleketin en büyük sosyal devlet uygulamasına dönüşen TOKİ'ye dair akla, izana ve ahlaka sığmayan bir tavırla iftira atmanın derdine düşüyor. Dün Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti Muğla'da yangınlar devam ederken proje açıkladınız. Aceleniz ne deyip bizim hızımızı, vatandaşımızın yaralarını sarmamızı akla hayale gelmeyecek şekilde eleştirirken bugün de ortağı İYİ Parti Genel Başkanı kalkmış TOKİ'ye iftiralar atıyor. On binlerce çalışanımızın hakkına giriyor. Ne diyor? TOKİ sosyal devlet amacına uygun hareket etmiyormuş. Biz de kendisine diyoruz ki Muğla'dan, Ula'dan bin dokuz yüz seksen dört ve iki bin iki yılları arasında TOKİ birilerinin elindeydi. Biri TOKİ başkanıydı. Hükümetin yine TOKİ'nin sorumlu olduğu bir bakanı vardı. Ve kıymetli kardeşlerim, bu dönemde bu ülkede on dokuz yılda TOKİ sadece kırk üç bin konut üretebildi. iki bin iki yılında görevi Sayın Cumhurbaşkanımızın devralmasıyla birlikte at sahibine göre kişnemeye başladı. Sayın Genel Başkan'a sesleniyorum. Biz Cumhurbaşkanımızın liderliğinde iki bin ikiden bugüne tam bir milyon yüz bin konut ürettik. Alt gelir grubu için özel şartlar ürettik. Şehit ailelerimize faizsiz konut kredisi verdik. Elli engelli kardeşlerimiz için özel kotalar uyguladık ve, ve çok daha önemlisi inşaat sektöründeki TOKİ'nin payını, yine üretimdeki payını yüzde sekizden on dörde yükselttik. Bu rakamlar biz tabii hep söylüyoruz, meydanlarda söylüyoruz, aşk ile çalışan yorulmaz diyoruz. Biz aşk ile çalışıyoruz. Biz hangi şuura ulaştık biliyor musunuz? Biz bir hedef ortaya koyduk. Bu ülkede ev sahibi olmayan, dar gelirli hiç kimse kalmayacak dedik ve değerli kardeşlerim, dünyada eşi benzeri olmayan bir başarıyı sağlayarak tam beş milyon insanımıza sıcak yuvalarını, işyerlerini kavuşturduk. Soruyorum kendisine, bu bugüne kadar bunu başaran bir tane daha devlet veya bir tane daha uluslararası bir kuruluş gösterebilir misiniz? Gösteremezsiniz çünkü yok. İYİ Parti Genel Başkanı TOKİ kimseye hesap vermiyor diyor. Bu da iftira. Sayıştay denetimine tabiiz.
Yılın on iki ayı Sayıştay elemanları TOKİ'de duruyor. Ve biz tüm ihalelerimizi kamu ihale kanununa tabi şekilde yapıyoruz. Tüm ihalelerimiz kamuya açık ve şeffaf bir şekilde yürütülüyor. Soruyorum, siz bir nokta bir milyon konutun yapılmasından mı rahatsız oldunuz? Siz Elazığ ve Malatya'da bir yılda otuz altı bin konut üretmemizden mi rahatsız oldunuz? Siz Muğla'da, Antalya'da, Giresun'da, Rize'de binlerce yeni yuva yapmamızdan mı rahatsız oldunuz? Muğla'da İlyas amcanın, Antalya'da İbrahim amcanın on beş günde yeni evine girmesinden mi rahatsız oluyorsunuz? Siz neden rahatsız ediyorsunuz? Biz, biz açıkçası millete bunun cevabını vermenizi istiyoruz.
Biz açıkçası millete
Hem bize hem milletimize bu cevabı vermelisiniz. İşte biz Muğla'dayız, buradayız. Kardeşlerimizle, Muğlalı kardeşlerimizle beraberiz. Muğla'dan, Ula'dan sizlere sesleniyorum. Siz isteseniz de, istemeseniz de biz milletimize yeni yuvalar, sıcak yuvalar yapmaya devam edeceğiz. Siz isteseniz de, istemeseniz de, nerede bir afet olsa, nerede bir sel olsa, nerede bir heyelan olsa biz milletimizle, milletimizle yan yana olmaya, omuz omuz omuza olmaya devam edeceğiz. Hiçbir zaman, hiçbir zaman vatandaşımızı Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Biz Muğla'yla gurur duyuyoruz.
Biz Muğla'yla gurur duyuyoruz. Ula'yla gurur duyuyoruz.
Ula'yla gurur duyuyoruz. Eyvallah.
Eyvallah.
Biz, biz bu görevlere geldiysek, geldiğimiz günden beri dört yüzün üzerinde illerimize ziyarette bulunduk.
Biz
Her ile gittik, her ilde ekibimizle, bakan yardımcılarımızla, TOKİ'mizle, İller Bankamızla, tüm genel müdürlüklerimizle şehrimizin, vatandaşımızın ne sorunu varsa, ne problemi varsa bu problemleri milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla çözmenin gayreti içerisinde olduk. Sel oldu, gittik selde vatandaşlarımızın acılarına ortak olduk ve, ve hiçbir zaman yese kapılmadık, üzüntüye kapılmadık ve bir an önce onlara verdiğimiz sözü tutmanın gayreti içerisinde olduk. Allah bizi size, aziz milletimize mahcup etmesin. Biz sizin duanızla, sizin desteklerinizle yirmi yıl olduğu gibi yine milletimizin yanında olmaya, milletimizin yaralarını sarmaya devam edeceğiz. Siz ne derseniz deyin, biz gözlerimizi milletimizin gözlerinden ayırmayacağız. Milletimizle omuz omuza istikbalin, güçlü Türkiye'sini hep birlikte inşa edeceğiz. Ve ben bu duygularla yine bu Ramazan akşamında bizlerle bir araya gelen, bizlerle gönül sofrasını paylaşan tüm Ulalı, Muğlalı kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Ramazan-ı şerifinizi tebrik ediyorum. Ramazan bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum ve bu Allah razı olsun. Allah razı olsun. İşte bu gençlik, her şey bu gençlerimiz için. Onlar bizim umudumuz, onlar bizim hayallerimiz ve onlar için, memleketimiz için, Muğla'mız için, Muğla'mızın tüm ilçeleri için biz de hizmet etmeye devam edeceğiz diyor. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.